Bu açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi bu metinde sözü edilen yazara ait bir hikayeden alınmış olamaz? Okuyalım açıklamayı. Çok iyi bir gözlemci olan yazar etrafında gelişen olayları titiz bir biçimde inceler, sonra bu incelemelerine dayanan bir kurgu oluşturur. Kişilerin davranışlarının temellerine inerek onları gerçekçi bir biçimde aktarır hikayelerine. Bu nedenle onun hikayelerini okuduğunuzda kendinizi gerçek hayatın içinde hissedersiniz ve çarpıcı bir sonla bitirdiği hikayelerini tamamlamadan elinizden bırakamazsınız kitabı. Şimdi burada hangisi bu hikayelerden alınmış olamaz dedi. Ben buradan neyi anlıyorum arkadaşlar? Çok iyi bir gözlemci ise olayın içerisinde kendi olmayacak. Ne olacak? Dışarıdan izleyecek. Yani üçüncü kişi ağzıyla anlatım. Bakacağım şıklara. Hangisinde üçüncü kişi ağzıyla anlatım kullanılmamışsa benim cevabım o olacak. Hemen şimdi A'dan başlayalım. Gece olmuş ve ay çıkmıştı. Ay ışığı ormanın içinde ufak bir meydanlığı aydınlatınca etrafına taşlar dizilen bir toprak yığınına dayadığı violonseli gözlerini kapayarak çalan bir adamı daha iyi gördüler. Siyah kıvırcık sakallarının çevrelediği yüzünde nerede başlayıp nerede bittiği belli olmayan çizgiler vardı. Bakın dışarıdan gözlemledi. Çok rahat üçüncü kişi ağzıyla anlatım eledim. B. Her yer harekette, herkes iş başındaydı. Harmanlar kalkıyor, bağlar bozuluyor, yemişler taşınıyordu. Tokmakların derin gümbürtülerle kalkıp indiği dibek taşları önünde kızlar buğday dövüyor, çeşme başında kadınlar ta yarı yola kadar bakraçlar, çuvallar, tenekeler yaymış bulgur yıkıyor, güneşli meydancıklarda çorap ören ihtiyarlar yerlere serili taneleri bekliyorlardı. Şimdi burada da yine gözlem yeteneği çok önemli bir metin. B şıkkında verilen metin. Olayın içerisinde kendisi yok. Dışarıdan gözlediği bir tabloyu bana anlattı. Üçüncü kişi ağzıyla anlatım. Bunu da elerim. C. Kulaklarım ötmeye başladı. Benim kulaklarım. Başımda damarlar zonkluyordu. Açık havaya çıkayım dedim. Kendimi dışarı attım. Hiçbir şey ilginç değildi benim için. Görmek istemiyordum çevremi. Ne yana gitsem görüntüler değişmiyor. Caddeler, parklar, sokaklar, vitrin, süpermarket, lokal. Her biri öbürünün kopyası. Burada ne oldu arkadaşlar? Anlatıcı olayın içerisine dahil oldu. Yani dışarıdan gözlem yapmak yerine yaşadıklarını, hissettiklerini anlattı. O zaman burada birinci kişi ağzıyla anlatım var dedim. Cevabım sanki C gibi durdu.
Denizli'ye bakalım. Irmağa giden yol kasabadan kurtulunca göz alabildiğine uzanan sayısız şeftali bahçeleri arasından geçerdi. Haziran içinde bile taşkın dere ayaklarının çamurlu, ıslak tuttuğu bu gölgeli yerlerde otlar bütün bir yaz mevsimi yeniden yeniye sürer, kızgın güneş meyveleri pişirirken rutubetli toprakta bir bir arkasına yoncalar fışkırır, çayırlar kabarırdı. Bakın burada da ne oldu? Gözlemlediği bir şeyi üçüncü kişi ağzıyla anlattı yazar. Olayın içerisinde kendisi yok. Bunu da eledim. Açık bir şekilde görülüyor ki Adana'da, Bursa'da ve Denizli'de üçüncü kişi ağzıyla anlatım. Yani yukarıdaki metinde verildiği gibi. Fakat C şıkkında birinci kişi ağzıyla anlatım kullanılmış. Farklı olan yukarıdaki hikayenin yazarının yazamayacağı bir metin olan nedir arkadaşlar? C şıkkıdır. Bu soru için cevabımız Ceyhan. Aşağıdakilerden hangisi anlatıcı yönüyle bu metinle özdeştir? Yukarıda metin vermiş. Önce metni okumalıyız. Yağmur yağıyordu. İnce ince yağıyordu. Bu havada ancak yapabilecek bir şey bulanların, bulduklarını yapabilenlerin canı sıkılmazdı. Bense gazetenin bilmecesini de çözmüş bulunuyordum. Bakın, son cümleyle birlikte çok açık bir şekilde birinci kişi ağzıyla anlatımı kullandığını anlıyorum ben. Neden? Olayın içerisinde kendisi de var anlatıcı. Demek ki ben birinci kişi ağzıyla anlatım arayacağım şıklarda. Adana çoktan beri odasındaydı. O odasındaydı. Bu hal ona son zamanlarda sık sık gelmeye başlamıştı. Bezginlik gibi, kırgınlık gibi bir şey. Sıtma nöbetinden yeni kurtulmuş gibi oluyordu. Böyle zamanlarda tat almıyordu, konuşmak bile istemiyordu. Burada açık bir şekilde üçüncü kişi ağzıyla anlatım var. O tad almıyordu, o konuşmak istemiyordu diyorum. Anlatıcı olayın içerisinde kendi yok. Eledim. A gitti. B. Herkes onu beğeniyordu. Artık bütün küçümsemeler bitmiş, büyük bir takdir başlamıştı. Bütün bunları düşünürken birdenbire nasıl oldu da orada bulunan diğer müşterilere bakmaya başladı. Kim başladı? O. Kim beğeniyordu onu? Herkes beğeniyordu. Yani anlatıcının dışındaki kişilerden oluşuyor kahramanlar. Anlatıcı, hikayeyi yazan kişi, bu metni yazan kişi olayın içerisinde kendisi yok. O zaman üçüncü kişi ağzıyla anlatım var. Bunu da eledim. C'ye baktım. Sustu. O sustu. Çenesinden tutarak yüzünü kendisine doğru çevirdi. O çevirdi. Bu yüz radyo lambasının zayıf turuncu ışığında belli belirsiz, çok eski bir rüyadaki yüzün hatırası gibi görünüyordu. Yine burada anlatıcı olayın içerisinde kendisi yok ve üçüncü kişi ağzıyla anlatım kullanılmış diyebilirim.
Geldik D şıkkına. O gece oturup bütün bir haftadır başıma gelen bu mahcubiyetlerin, bu üzüntülerin sebebini düşünmeye başladım. Kim düşünmeye başladım? Ben. Bakın birinci kişi ağzını yakaladık. Birkaç gündür sağ taraftan kalkmadım. Ben kalkmadım. Yine birinci kişi ağzıyla anlatım. Buna özellikle dikkat ettim. Yine birinci kişi ağzıyla anlatım. Çok açık bir şekilde görüyorum ki Denizli şıkkında birinci kişi ağzıyla anlatım kullanılmıştır diyebiliyorum. Yukarıda verilen örnek metinde de birinci kişi ağzıyla anlatım kullanılmıştı. O zaman benim cevabım Denizli şıkkıdır arkadaşlar. Çok net bir şekilde bunu söyleyebiliriz. Aşağıdakilerin hangisinde anlatım farklı bir kişi ağzıyla yapılmıştır? Bir tane birinci kişi ağzıyla anlatım, bir tane de üçüncü kişi ağzıyla anlatım vardı. Hangisi hangisiyle anlatılmış bakalım. Ben, biz diye anlatıyorsa, anlatıcı olayın içindeyse birinci kişi ağzıyla anlatım. O, onlar, Ali, Ayşe, Mehmet şöyle yaptı falan diyorsa üçüncü kişi ağzıyla anlatımdı. Üçüncü kişi ağzıyla anlatımda da anlatıcı olayın içerisinde yer almıyordu. A. Babam her sabah dışarıya giderken bir kere ahıra uğrar, öteye beriye bakardı. Ben o gün gene ahırda yalnızdım. Hasan evde hizmetçimiz Pervin'le kalmıştı. Babam çeşmeye bakarken yalağın içindeki kırılmış kaşayı gördü. Bakın burada anlatıcı olayın içerisinde var mı? Var. O zaman ben buna ne diyeceğim? Birinci kişi ağzıyla anlatım. B'ye baktım. Bir zaman sustular. İleride çamurların içinde yatan koca öküzün başucunda iki kartal alçaktan dönüp dolaşıyordu. Hafiften esen rüzgar leş kokusunu baba oğulun burnuna kadar getiriyordu. İhtiyar toparlanır gibi oldu ve sakince konuşmaya başladı. Bakın bir zamanlar sustular, onlar sustular, o toparlanır gibi oldu, o konuşmaya başladı. Demek ki burada anlatıcı olayın içerisinde yok. Dışarıdan bir göz gibi anlattı. Üçüncü kişi ağzıyla anlatım kullanılmış B şıkkında. C'ye bakalım. Delikanlı hemen arkasını döndü. Uzaklaşmaya başladı. Fakat şoförün penceresine dayanarak ona bir takım şeyler havale eden esmer, uzun boylu, sırım gibi incelmiş boyun bağlı birisi arkasından bağırdı. Yine burada anlatıcı olayın içerisinde kendi yok. O böyle yaptı, o şöyle yaptı diye anlattı. Demek ki üçüncü kişi ağzıyla anlatım kullanıldı. D. Cemil bu dünyadan duyguların erişemeyeceği kadar ötede gibiydi. Hareketlerinde ve yürüyüşünde kabul edilmiş bir mağlubiyetin hazin sükuneti vardı. Yine burada üçüncü kişi ağzıyla anlatım var. Anlatıcı olayın içerisinde değil. Cemil diyor bu dünyadan duyguların erişemeyeceği kadar ötedeydi. O ötedeydi. Onun sükuneti vardı diyor. Hep o, o, o diye anlatıyor. Demek ki D şıkkı arkadaşlar üçüncü kişi ağzıyla anlatım. Genel olarak baktığımda Bursa, Ceyhan ve Denizli şıkları üçüncü kişi ağzıyla anlatım ama A şıkkı bunlardan farklı olarak birinci kişi ağzıyla anlatım kullanılmış. Cevabımız bu yüzden Adana şıkkı olmalıdır.
Bu açıklamaya göre aşağıdakilerin hangisinde anlatım birinci kişi ağzıyla yapılmıştır diye sordu bize. Hemen bakalım. Bu açıklamaya göre dediği için önce yukarıdaki açıklamayı okuyalım. Ben anlatıcının bulunduğu hikayelerde anlatımın birinci kişi ağzıyla yapıldığı anlaşılır. Bu tür hikayelerde anlatıcı olayları bizzat yaşayan kişidir. Yani ben geldim, ben gittim, ben şöyle yaptım diyorsa arkadaşlar birinci kişi ağzıyla anlatım diyor. A. Farkında olmadan vakit geçmiş, akşam olmuştu. Ali Namık eve dönme zamanının geldiğini anladı. Şimdiye kadar sıkıntılarını düşünmek istememiş, aklından hep başka şeyler geçirmişti. Kim düşünmemişti, kim geçirmişti? Hep ne diyoruz burada? O diyoruz. Yani üçüncü kişi ağzıyla anlatım. Eledim. B. Sabahları annem beni bir bebek gibi pencerenin kenarına oturtur, dersimi tekrarlatır, sütümü içirirdi. Beni oturtur, sütümü içirir. Bakın anlatıcı olayın içerisinde var. Demek ki birinci kişi ağzıyla anlatım. Bu pencereden görünen toprak rengi yapının tek bir penceresi vardı. Bu siyah delik beni çok korkutuyordu. Bakın anlatıcı burada olayın içerisinde. Bu sorunun cevabı B. Diğerlerine de bakalım. C. Ezan okunurken içindeki eziklik daha da çoğaldı. Bütün sabahlar temiz doğuyor da sonradan kirleniyordu galiba. Şimdi ruhları yıkayan bu ses her şey yeni yeni uyanmaya başlarken etkiliydi. Bakın olayın içerisinde kendi yok. O diye anlattı. Dolayısıyla üçüncü kişi ağzıyla anlattım. Eledim. D. Yemekten sonra yapılacak en iyi şey çay içmekti ona göre. Ona göre. O da öyle yaptı. Bakın o yaptı. O yerken demlenen çaydan ince belli bardağına doldurdu ve kendine ayırdığı köşeye uzandı. Kim uzandı? O. Yani üçüncü kişi. Şimdi keyfi yerindeydi işte. Burada hep üçüncü kişi ağzıyla anlatım kullandı. Eledim. A'yı da elemiştim zaten. Dolayısıyla sorumuzun cevabı Bursa arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisinde anlatım üçüncü kişi ağzıyla yapılmamıştır? Üçüncü kişi ağzıyla anlatımda arkadaşlar ne oluyordu? Anlatıcı olayın içerisinde kendi bulunmuyordu. Dışarıdan bir göz olarak olayı anlatıyordu. O, onlar şeklinde çekimliyordu fiilleri. Yani üçüncü tekil ve üçüncü çoğul şahısla çekimliyorduk fiilleri. Ayrıca mesela Ali geldi dediğimde yine üçüncü kişi ağzıyla anlatım oluyordu. Eğer anlatıcı içerisinde kendi yoksa olayın. Bakalım. A şıkkı.
Ben saatçiye soru sormak gereğini de duymuyorum. Yalan söyleyeceğini biliyorum. İşler nasıl ustam desem gözlüklerinin üstünden kuşkuyla bakar bana. Kim bu herif? Neden soruşturup soruyor? Bakın burada kendi diyor ki arkadaşlar ben sormuyorum. Ne söyleyeceğini biliyorum. Gerek duymuyorum. Yani anlattığı şeyin içerisinde kendi var. O zaman bu birinci kişi ağzıyla anlatım olacak. B'ye baktım. Otomobil birdenbire yavaşladı. Yolun sol tarafı sarp bir kesmeydi. Ve sağ tarafta iki minare boyunda bir yar esner gibi ağzını açmıştı. Yol birdenbire darlaşıyordu. Motorun hafifleyen gürültüsü arasında aşağıdan bir su şırıltısı duyuluyordu. Bakın anlatıcı dışarıdan bir göz olarak anlattı. Yani üçüncü kişi ağzıyla anlattım. B'yi eledim. C. Bir süre bütün enerjileriyle bir o yana bir bu yana koşuşturan çocukları seyrettikten sonra mutfağa geçti. Mangala ve semavere kömür koydu. Hızlıca yanması için harlamaya başladı. Kim yaptı? O yaptı. Kim yaptı? O yaptı. Bakın hep dışarıdan bir göz olarak üçüncü kişi ağzıyla anlattı. Eledim. C de gitti. D. Bir elinde bastonu, ötekinde boş bir file vardı. Sakalını önüne vermiş, dizleri titreyerek yürüyordu. Yürümesi de pazarın kalabalığı içinde birkaç adım atıp durmaktı. Her serginin önünde duruyor, derin bir soluk alıyor, sonra alıcılardan fırsat bulursa satıcıya soruyordu. Kim soruyordu, kim gidiyordu? O. Hep üçüncü kişi ağzıyla anlatmış. Demek ki bunu da eledim. Sadece A şıkkında üçüncü kişi ağzıyla anlatım yapılmamıştır. Dolayısıyla cevabımız Adana şıkkıdır arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım birinci kişi ağzıyla yapılmıştır? Bakalım. A. Bir taraftan kendisi tahsilini tamamlamak ile meşgul iken ihtiyaç onu diğer bir tarafa çalışmaya mecbur kılıyordu. Orta halli bir ailedendi. O diye anlatıyor hep arkadaşlar. Lise tahsilini bitirip yüksek okula başladığında çocukluğundan beri babasının omuzlarında gittikçe ağırlaşan bir yük halinde devam eden hayatını kazanmayı bir mecburiyet olarak hissetmişti. Bakın anlatıcı dışarıdan bir göz olarak anlatmış. Yani üçüncü kişi ağzıyla anlatım. Üçüncü kişilerle çekimlenmiş fiiller ayrıca diyebilirim. Şimdi geçtim B'ye. 20 yıldan beri görmediğim bu kasaba hayalimde artık seraplaştı. Birçok yeri unutulan eski, uzak bir rüya gibi oldu. O zaman genç bir yüzbaşı olan babamla her vakit önünden geçtiğimiz çarşı camisini, küçük, harap şadırvanı, içinde binlerce kestane tomurcuğu yüzen nehirciyi, bizim yıkanmaya gittiğimiz sıcak sulu hamamın havuzunu şimdi hatırlamaya çalışırım.
Arkadaşlar burada anlattıklarını kendi yaşamış değil mi? Yani birinci kişi ağzıyla anlatım. Zaten birinci kişiyle çekimlenmiş fiiller anlatıcı olayın içerisinde var. Cevabım B gibi duruyor. C'yi de okuyalım. Bu köy Anadolu'dan değil cennetten bir köşe. Baklava biçiminde taşların örgüleştirdiği muntazam kaldırımları ve ağaçları arasında kuş kafesine benzeyen şirin evleriyle eşi bulunmaz bir bucak. Eğer içinde Türkçe konuşulmasa kendinizi dünya ötesi bir beldenin örnek bir köyünde farz edebilirsiniz. Burada anlatıcı gördüklerini anlattı bana, yani üçüncü kişi ağzıyla anlatım yapılmıştır. D. Öğrenciler son derse girmişlerdi. Onlar girmişlerdi. Üçüncü kişi. Öğretmen tahtaya ertesi günün ödevini yazıyordu. O yazıyordu. Üçüncü kişi. Birden kümelerden birinde gürültülü bir tartışma başladı. Öğretmen çocuklara döndü. Ne oluyor orada? Öğrenciler hemen sustular. Tahtadaki yazıları defterlerine geçirmeye giriştiler. Bu sessizlik kısa sürdü. Çocuklar yeniden fısıldaşmaya başladılar. Onlar fısıldaşmaya başladılar. Yani üçüncü kişi ağzıyla anlatım. Şöyle bir baktığımda arkadaşlar sadece B şıkkında birinci kişi ağzıyla anlatım kullanılmıştır. Dolayısıyla bu sorunun cevabı Bursa şıkkıdır diyebilirim rahat bir şekilde. Bu metnin anlatımıyla ilgili 3 yargı verdi. 1. Fiillerin üçüncü tekil şahısla çekimlenmesi. 2. Anlatıcı ile sözü edilenin aynı kişi olmaması. 3. Anlatıcının olayı yaşayan kişi olması. Yargılarından hangileri anlatıcının üçüncü kişi olduğunun kanıtıdır? Hiç arkadaşlar yukarıdakini okumadan bile çözebileceğimiz bir soru aslında. Bizim iki tane anlatıcımız vardı. Birinci kişi ağzıyla anlatım ve üçüncü kişi ağzıyla anlatım. Birinci kişi ağzıyla anlatımda anlatıcı olayı yaşayanlardan biridir ve birinci tekil veya birinci çoğul şahısla çekimlenirdi. O zaman üçüncü şahısta bunun tam tersi oluyordu. Anlatıcı olayın içerisinde değildi. Dışarıdan bir göz gibi olayı anlatıyordu ve üçüncü tekil, üçüncü çoğul ya da insan isimleriyle çekimleniyordu arkadaşlar fiiller. Demek ki birinci özelliğim üçüncü kişi ağzıyla anlatım yapıldığına delil olabilir. İkiye baktım. Anlatıcı ile sözü edilenin aynı kişi olmaması. Aynı kişi olsaydı birinci kişi ağzıyla anlatım olurdu. Aynı kişi değilse üçüncü kişi ağzıyla anlatım. Bakın o zaman ikinci yargı da üçüncü kişi ağzıyla anlatıma örnektir. Üçüncü yargıya geldim. Anlatıcının olayı yaşayan kişi olması. Bu birinci kişi ağzıyla anlatımın özelliği. Üç olanları elerim. Cevabım 1 ve 2 yani Ceyhan. Metni de okuyalım. Sağlamasını yapalım. Uzun zamandan beri rahatsızdı. O rahatsızdı. Göğsünün sol yanında kimi zaman dayanılmaz acılar duyar, çok az uyuduğu gecelerin sabahına bu acılarla uğunarak uyanırdı.
Kimi zaman alnında tomurcuklanan ter damlacıklarıyla yüzü morarır, yine de dersini gülümseyerek anlatırdı. Bir gün olsun dersi aksattığı olmamıştı. Gönlünde hep yarınlara hazırladığı çocukları vardı. Bakın arkadaşlar, açık bir şekilde üçüncü kişi ağzıyla anlatım kullanılmış. Anlatıcı olayın dışında dışarıdan bir göz olarak gördüklerini, tanık olduklarını anlatmış. Yani birinci ve ikinci yargılarım üçüncü kişi ağzıyla anlatım olduğunun kanıtıdır diyebilirim tekrar. Cevabım Ceyhan. Bu metnin anlatıcısıyla ilgili yargılarından kaç tanesi doğrudur dedi. 1. Kendi başından geçen bir olayı anlatmıştır. 2. Selin öğretmen hakkındaki izlenimlerini yansıtmıştır. 3. Selin öğretmenin yaşadığı olaylara tanıklık etmiştir. 4. Kullandığı fiiller çoğunlukla birinci tekil ve birinci çoğul kişiyle çekimlenmiştir. Bakalım. Metni okuyalım. Onunla okulun öğretmenler odasında tanıştık. Bakın kendi de içerisinde sanki. Berrak, temiz bir Eylül güneşi pencerelerden içeri giriyor, duvarda asılı Türkiye haritasını parlak ışıklarıyla yer yer aydınlatıyordu. Bense oturduğum deri koltukta sıkıntıyla büzüldükçe büzülüyor, alnımda beliren ter tomurcuklarını ikide bir mendilimle silmeye çalışıyordum. Okula yeni tayin edilişimle çektiğim acemiliği belirtmemeye gayret etmeme rağmen diğer öğretmenlerin küçümseyen alaycı bakışlarından kurtulamıyordum. Selin öğretmen cana yakın, gülümseyen gözleriyle yaklaşmış, "Hoş geldiniz, tayininiz hayırlı olsun" demişti. Neredeyse ilk kez o sesle derin bir huzura kavuşur gibi rahatlamış, koltuğumda biraz olsun gevşemiştim. Soluk bir eylül yaprağı renginde uzun sarı saçların çevrelediği beyaz yüzün ortasında, yukarı doğru çıkan küçük burnun hemen bitiminde sağlı sollu ayrılıp hilal gibi kavis çizerek uzayan ince kaşların altındaki ilk bakıştaki mavi mi yeşil mi olduğu anlaşılmayan bir çift güzel göz insanı büyüler gibiydi. Burada hangilerine ulaşabilirim? Kendi başından geçen bir olayı anlatmış mıdır? Evet. Selin öğretmen hakkındaki izlenimlerini yansıtmış mıdır? Evet. Görünüşe itibariyle olan izlenimleri.
Selin öğretmenin yaşadığı olaylara tanıklık etmiştir. Buna ulaşamam. Eksi koydum. Kullandığı fiiller çoğunlukla birinci tekil ve birinci çoğul kişiyle çekimlenmiştir. Evet, çünkü birinci kişi ağzıyla anlatım kullanılmış arkadaşlar burada. Bu da doğru. O zaman 3 tane artım var toplamda. 3 cümle, 3 yargı doğru. Cevabımız Ceyhan bu soru için. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatılan olay anlatıcının başından geçmemiştir dedi. Bakalım. A. Geçen gün Zeynep kadını sokak kapısının önünde benden yakınırken yakalamayayım mı? Ben onun bütün işlerini karıştırmışım. Salih Ağa ile aralarını bozmuşum. Zaten yanlarına geldiğim günden beri evlerinin beti bereketi kalmamış. Mehmet Ali askere gitmiş, başlarına bu arazi davası çıkmış. Şimdi burada anlatıcı olayın içerisinde kendi de var. Dolayısıyla eledim. Hangisinde yoktur dedi. B. Açık pencerenin önünde durdu. Boğaziçi gecesi siyah bir ipek perde gibi karşı kıyıya iniyordu. Karanlığın serinliği Rabia'nın yanaklarında. Hepsi en açık duman renginden abanoz gibi siyahlığa kadar varan gölgelerin içinde yüzüyor gibiydi. Bakın burada da ne oldu arkadaşlar? Yazar dışarıda durdu. Bazı şeyleri betimledi, anlattı bana. Ama olayların içinde, anlattığı şeylerin içinde kendisi var mıydı? Kendisi yoktu. Sanki cevabımız Bursa gibi. C. Bu pembe güllerin niçin simsiyah kesilmediklerine şaşıyorum. Ablamın yüzünde bir dramın son perdesi gibi açılan göz kapaklarının altındaki acı bakışlar en neşeli çiçeklerin bile rengini soldurabilir. Bildim bileli öyledir. Ama ben onun bu halini seviyorum. Şimdi anlatan kişi, yani ben okuduğumda anlatan kişinin olayları yaşayanlardan, olayın tanıklarından bir tanesi olduğunu anlayabiliyorum. Dolayısıyla burada da anlatılan olay anlatıcının başından geçmiştir diyebilirim. Eledim. D'ye baktım. Hastaneden çıkınca güneşi açmış gördüm. Her yan şıkır şıkır bir ışığa boğulmuştu. Allah Allah dedim içimden. Ben içeri girerken bu güneş neredeydi? Yürüdüm, yürüdükçe rahatladım. Bakın anlatıcı burada yine olayın içerisinde var mı? Hikayenin içerisinde var. O zaman birinci kişi ağzıyla anlatım vardır burada da. Eledim. Ben hangisinde üçüncü kişi ağzıyla anlatım var onu arıyordum aslında. Yani cevabım Bursa şıkkı değerli arkadaşlar.
Aşağıdakilerin hangisinde anlatıcı kendi başından geçen bir olayı anlatmıştır? Yani böyle olduğu zaman birinci kişi ağzıyla anlatım diyorduk arkadaşlar. Okuyalım. A. Önüne gelen her kasa tahtasını boyardı. Çiçekler, böcekler, dantele kıvrımlarla çektiği çerçeveye bir de bir karanfil de kendinden katardı. Dedesinin işiydi. Sonra babasının da işiydi. Dalları boyarken, göl kıyılarına sazları atarken dedesi gecenin bir ortasında çıkar gelir, başının ucuna dikilirdi. Burada anlatıcı olayın içerisinde değil, üçüncü kişi ağzıyla anlatım kullanıldı. B. Zamanın nasıl geçtiğini anlaması mümkün değildi. Çünkü işin başından kalkamıyor, önünde dağ gibi birikmiş evrak yığınının ardında soluksuz çalışıyordu. Sonunda arkadaşlarından biri uyardı. Akşam olmuş, çıkma vakti gelmişti. Eşyalarını topladı, evrak yığınına son bir kez daha bakıp odadan çıktı. Kim odadan çıktı? O odadan çıktı. Kim topladı? O topladı. Bakın anlatıcı olayın içerisinde değil, dışarıdan gözlemleyip anlattı. Dolayısıyla bunu da eledim. Üçüncü kişi ağzıyla anlatım. C şıkkı. Bir gün bir kitap okudum ve bütün hayatım değişti. Bakın ben bir gün bir kitap okudum dedi. Yani olayın içinde anlatıcı da var gibi. Daha ilk sayfalarındayken bile kitabın gücünü öyle hissettim ki içimde oturduğum masadan ve sandalyeden gövdemin kopup uzaklaştığını sanmama rağmen sanki bütün varlığım ve her şeyimle her zamankinden daha sıkı sarıldım sandalyeye dedi. Açık bir şekilde burada görüyorum ki anlatıcı olayın içerisinde var. Yani birinci kişi ağzıyla anlatım. D. Kime ne diyeceksen de diyerek çıkıştı amirine. Her işin bir usulü var diye de ekledi. Sen bilmiyorsuna getiriyordu sözü. Haksız da değildi hani. Her işin nasıl yapılacağı adım adım belirlenmişti. Niye birine iltimas geçmek için bu usulü bozsundu? Bakın dışarıdan gözlemlediği bir şeyi anlattı. Belki de bir usulsüzlük teklifi bu arkadaşlar. Eledim. Gördüğüm gibi sadece C şıkkında verilen metinde anlatıcı kendisi de olayların içerisinde, yani kendi başından geçen bir olayı anlatmıştır diyebilirim. Dolayısıyla cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar.